Videomuza geçmeden önce biz Halef dizisini çok sevdik. Final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Halef dizisinde heyecan 7. bölümle birlikte zirve yapmaya hazırlanıyor. Özellikle Yıldız'ın vurulması sadece bir karakterin yaralanması değil, aynı zamanda hikayenin tüm yönünü ve Serhat'ın kaderini değiştirecek büyük bir kırılma noktası. Serhat'ın kendine ait hissettiği toprakların sesi artık daha yüksek çıkıyor. Çünkü o mermi sadece Yıldız'ın bedenine değil, Serhat'ın kalbine, geçmişine, hatta geleceğine isabet etti. Yıldız, Kordağlı ajanları tarafından vuruluyor ve bu saldırı dizinin temel yapı taşlarını yeniden şekillendiriyor. Serhat'ın yıllardır kaçtığı geçmişiyle yüzleşme anı tam da şimdi başlıyor. Vurulma anındaki duygu, sahnenin ağırlığı ve Serhat'ın gözlerindeki korku aslında bu hikayenin nerelere varacağını bizlere daha ilk saniyeden gösteriyor. Yıldız ölmedi fakat komaya girme ihtimali oldukça yüksek. Bu komadan uyanışın ise 8. bölüme sarkabileceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla 7. bölüm, varlığı görünmeyen ama etkisi güçlü bir karakter olarak Yıldız'ın kalp atışlarıyla ilerleyecek. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.